Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına. Burası kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün herkese ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakalım, hayatında neler oluyor. Daha sonra da sizinle ilgili zihinden neler geçiyor, kalbinden neler geçiyor. Bir de olası gelecek açalım. Hadi bakalım odaklanalım. Evet, gündeminde aklınızdaki kişinin bir şans beklentisi olduğundan bahsediyor. Bir şansım olsa diyor. Çünkü kaybettiği bir yıldızdan bahsediyor. Hayatında kaybettiği bir şanstan, özellikle kalbini kırdığını da söyledi. An itibariyle üçüncü durum engelleri ya da kalp kırıklıkları durumunu anlatıyor. Ve net olarak bu döngünün bitmesini istiyorum diyor. An enerjisinde bir küs, ayrı, dargın, net olarak söyleyelim ki şu an kişi tamamen bu durumun içerisinde ve bir tamamlanmadan bahsediyor. Batabileceğim kadar dibe de battım zaten. Şu an kendimi çok güçsüz hissediyorum. Çünkü o varken benim hayatımda demek ki beni güçlü hissettiren bir enerjiydi dedi ve bu olayı şöyle düşünün lütfen. Önce bir gücünü toplayacak çünkü büyük bir kalp kırıklığından bahsediyoruz şu an itibariyle. Öyle çok da basit değil aslında. Biraz fazlaca can yakan bir ayrılık ya da tartışmalar diyelim. Durumunuza göre alın lütfen. Küs, ayrı, dargın ya da kişiyle birliktesiniz. Bakın hala devam ediyor olabilirsiniz ama aranızda üçüncü durumlardan kaynaklı kalbinizi kırmış olabilir ya da kişi sizin istediğiniz şeyleri yapamamakla alakalı kalbinizi kırmış olabilir. Çok seçenek var biliyorsunuz, kolektif bir okuma. Kendinize göre alın. Fakat özellikle şu an çok kendini kötü hissettiğini söylüyor. An enerjisinde iyi değil. Bir güç toplama çabası var. Somut bir hareketi için durumu en azından toparlamak için biraz adımları küçük çünkü gücü çok yeterli değil arkadaşlar. Özellikle diyor ki evet benim hayatımda öyle bir yıldızdı ki bu diyor arkadaşlar. Ve gök kuşağı gibiydi. Bütün renkler ondaydı. Evet işte onu kaybettim dedi aslında an enerjisiyle. Kalbini acıttım, farkındayım. Ama arınmam lazım ve durumu toparlamam lazım. Çok da fazla üzdüğünü, hatta bu ilişkide biraz gözyaşı döküldüğünü de söyledi. Bu kadar kırılgan, bu kadar kırdım diyor. Özellikle kişi.
Ama kafasında şimşekler oluşmuş. Diyor ki ne kadar batabilirsem artık bu durum içerisinde o kadar battım. Yani daha bunun sanki bu ilişkiyi daha kötü duruma getiremezmişim. Yani bunu nasıl yaptım ben de bilmiyorum ama o tarafı artık bir toparlamam lazım kafamda çünkü böyle bir yıldırımlar çakıyor. Nasıl yaptım bu duruma getirdim dediği bir düşüncesi var an itibariyle ve gücünü toplayacak dedik. Biraz bir meditasyon, biraz sessizlik ve şu an itibariyle aklınızdaki kişi, tabii bu sizle alakalı duruma bakacağız ama arkadaşlar büyük ihtimal sizinle ilgili durumu anlatacaktır. Sizinle ilgili kalp zihin okumasını göreceğiz ama şu an sessiz, hiçbir şekilde bir iletişim, haberleşme yok diyorsanız normal. Çünkü diyor ki büyük bir şeyin içerisinde, sessizliğin içerisinde ve orada bir arayışı var. Gücünü toplamakla ilgili bazı şeyleri size ifade edebilmekle alakalı, somut olarak gelmekle ilgili bayağı bir kırgınlıklar var aslında aranızda. Dediğim gibi çok can acıtan şeyler. Ama biraz da korkulu ve kaygılı. Kişi kaygılı. Yani gücümü, sizin ondan daha güçlü olduğunuzu, o sizin durumunuza gelene kadar bayağı bir vakit geçmesi gerektiğini söyledi. <clears throat> Daha sizden sanki yetersiz aslında. Sizin durumunuza göre yetersiz, size göre ama sadece kafasındaki belirsizlikleri atmak istediğini söyledi. Eğer aranızda üçüncü durumlar varsa onunla alakalı. Evet, üçüncü durum engelleri yok, kişi yok diyorsanız da kalbini kırmasıyla alakalı bazı korkuları var ama şöyle bir toparlama enerjisine girecek aslında. Sadece gücümü toplamam lazım. Bu nedenle sessizim diyor aslında kişi. Peki diyelim ki kalbinden, sizinle ilgili zihin, yani aklından neler geçiyor aslında? Zihin ne diyor tam şu an? Evet, dedi ki biraz bencillik yaptım, farkındayım tabii. Ve sizin de özellikle <clears throat> artık bir karar ver dediğinizi, kılıçların karşılıklı olarak çekildiğini söyledi. Her şeyi değişip dönüştürmek zorundayım artık diyor. Evet, bunu yapabilirim aslında. Bütün şeyler benim elimde. Çünkü benim başarısızlığımdı zaten kalbini kırmak, durumu buraya getirmek. Evet, orayı her şeyi dönüştürmek istiyorum dedi. Şu dengesizliğimden bir çıkayım, bir kararımı vereyim, net olarak bir gücümü toplayayım. Çok büyük kartlar çıktı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, yapın toteminizi, niyet edin. Güzel niyet edin, yaşayacaksınız çünkü. Ve dedi ki zihin muhteşem çalıştı. Her şeyi değiştirip dönüştürebilmek benim elimde. Evet, farkındayım, bunu benim yapmam lazım. Şu bir dengemi sağlayayım. Daha sonra bakın sizinle tamamlanmak istediğini söylüyor. Bu hayatın içerisinde tabii küsseniz barışmaktan Ya da ilişki belli bir yerde bir sekteye uğradıysa onun toparlanmasından net olarak zihin muhteşem çalıştı. Üç büyük arkana net kartlarla. Yani değişip dönüşecek arkadaşlar ona göre. Bu gündemde neyden dolayı tartıştıysanız veya ayrılık enerjisi varsa bunları değiştireceğini söylüyor. Bulutların bu bencilliğimden çıkacağım artık, kafamda da bulutların şekilleri artık bunlar sis bulutları da gözümün önünden şu an itibariyle geçiyor, fark ettim. Bencilliğimi fark ettim ve orayı dağıtacağım dedi. Sabırla, evet, artık sizin de çok sabrettiğinizi, bundan kaynaklı olarak net karar verip aradaki sıkıntıda sizin daha baskın olduğunuzu artık belki de şöyle diyelim arkadaşlar, canınıza tak deyip bir yerde artık karar ver ya da git gibi bir konuşmadan bahsediyor. Ve senin gibi diyor bir enerjiyi bile ben bu duruma getirdim. Yani sizin bu tavrınızı, netleşen tavrınızı aslında kendinin yaptığı hatalardan olduğunu söylüyor. Ben yaptım. Yani böyle bir enerji değilsin aslında diyor ve sabırlıydın. Orada da bekle dedi. Her şeyi değiştireceğim. Evet, sınırlarımı aşamayan bir tavrım vardı. Geleneksel, kendime bu hayat içerisinde bir misyon edinmiştim. Evet ama bakın orayı değiştirmem gerekliliğini anladım. Nasıl olacak bilmiyorum ama değişeceğim diyor an enerjisiyle aklınızdaki kişi. Denge konusunda böyle bir iki tabii dengesizim. Evet, yaz kış yaşıyorum, soğukluk yaşıyorum. Sonra işte bir ara tepkisizleşiyorum. Bu durumu bir seninle alakalı da özellikle net bir karar vermek istiyorum ama bu benim kendi dengemle alakalı. Yani kendimle alakalı bazen ne yaptığımı bilmiyorum. Şu an küs, ayrı, dargın, özellikle söyledik değil mi arkadaşlar? Hani böyle bir hiç ses yok diyorsanız bir bekleme enerjisi vardı. Daha durağan düşünme. Burada da diyor ki evet bir soğuk hissettiriyorum sana, bir sıcak hissettiriyorum. Dengesin farkındayım. Seni de benimle birlikte bu ilişkiye inançsızlaştırdım aslında. Bu benim hatam diyor ve tamamlanmak istiyor demiştik. Arkadaşlar elmasın ruhu. Elmas sana içindeki derinliklerde yatan cevheri hatırlatıyor. Elmas gibi göz alıcı ve değerlisin. Aynı zamanda maddi konularda değişim ve yükselişten söz ediyor. Sizinle tamamlanacağını söylemişti ve çünkü sizi beğendiğini, ışıl ışıl parlayan bir enerjiniz olduğunu söylüyor. Burada net olarak söyleyelim. Sizinle hem maddi hem manevi bu hayatın içerisinde tamamlandığı zaman sanki her şeyin daha güzel olacağını zihinde geçiriyor arkadaşlar. Evet, devam edelim şimdi. Peki diyelim ki kalbinden neler geçiyor diye soruyorum aklınızdaki kişiye. Evet, Dedi ki bir şeyler evet kazandık. Ben seni kazanmıştım. Bu ilişkide mücadele ettik. Evet bir şeyler yaşandı. Kaybetmek istemiyorum. Çünkü sen bolluksun, bereketsin, verimsin, bir imparatoriçesin dedi kişi. İçine dönüp baktığı zaman her şeyi toparlaması gerekliliğini, hatta sizin ona fazla olduğunuzu düşünüyor. An itibariyle kalbinde benim bu kadar bencilliğime rağmen sen her şekilde yanımda durarak zaten büyüklüğünü gösterdin. Şu an içinde bulunduğum durumda toparlamam lazım. Sen olmadan ben güçsüzleşiyorum an enerjisiyle gündemindeki durumla ilgili. Ve içsel bir dönüşümde daha böyle ayaklarımı sağlam basan bir hareket etmem lazım. Sana bunları sunabilmem lazım. Çünkü sen de artık canına tak dedin ve net bir şey söyle dedin. Ben artık sana hem somut bir şeyleri sunmakla alakalı hem de duygusal başlangıçla alakalı geleceğim dedi. An enerjisiyle kalbinde muhteşemdi. Evet, biraz yalnızlık. Şu anda kendimi yalnız hissediyorum. Çünkü kazanmıştım seni veya ben bizle beraberken bir şeyleri kazanmıştım ama bunu kaybetmek istemiyorum. Onu tekrar toparlamam lazım ama kazandığımı biliyorum diyor an itibariyle. İçim içimi yediğinden bahsediyor özellikle ve bazı şeylerde sana haksızlık yaptım, bunun da farkındayım. Ama gelinen noktada anladığım durum aslında benim bu kafamdaki bazı şeyler bizi bu duruma getirdi. Evet ama döndüm o yolumdan diyor arkadaşlar. Kötü huylarımı fark ettim. İçime dönüp baktım, evet. İçime dönüp baktım diyor demiştik değil mi? Biraz ruhsal bir şey döngünün içerisinde. Kendi kötü huylarını farkında değildim. Nefsimin peşinden koştum diyor. Bakın evet, hakikatte uzak oldum. Yani böyle bir hata yaptım diyor. Evet, bu üçüncü durumlar özellikle kalp kırıklıkları biraz, evet biraz partner enerjisi veriyor ama durumunuza göre alın tabii. Somut olarak başlamakla ilgili de güneş diyor. Artık evet ikimizin hayatında bizi aydınlatacak belirsizlikler artık netleşecek. Seninle olan her durumuma hem duygusal hem somut başlamak istiyorum. Devam etmek istiyorum. Sen benim hayatımda ol istiyorum diyor. Neşe ve mutluluk kapıda. İşte bunu sana sunacağım, bana müsaade et dedi kişi size. Çünkü siz olmadığında hayatında duygusal durumla alakalı özellikle kendini çölde hissettiğini söylüyor. Arzu ettiğini ulaşamadığından kendini sıkıntıya düşürdüğünü ve onun duygu durumunu da tamamlayan her anlamda hayata bakışını da değiştiren enerjinin duygusal olarak siz olduğunu söyledi. Özellikle sen yoksan ben çölün ortasındayım, kendimi böyle hissediyorum dedi arkadaşlar. Evet, peki Böyle söyledi. Hem zihin hem kalp çok güzel açtı. Peki diyelim ki bu videoya denk gelen arkadaşlarım, tabii hepiniz biliyorsunuz kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil ama çoğunuz uyumlanırsınız. Peki olası gelecekte bu durumunuz neye evrilir diye soracağız kartlarımıza. Evet, kartlar dedi ki bu yara verme durumları, yani kalbinizi kırma durumunu çalışıp çabalayıp düzeltecek diyor olası gelecekte ve net kararlar vermek artık sizin elinizde kalacak dedi. Çünkü sizin de onu beğendiğiniz ortak enerjide ve bu durumu aslında sizin toparlayacağınızdan bahsetti. Şöyle ki şu kartı şöyle ayırayım, hemen söyleyeceğim size. Bu kişinin size olan tavırlarında bir çabalama olacak, evet, ve mücadelesi olacak ama oradan sonra kabul edip etmemek sizin elinizde olan bir şey. Hatta kendini kabul ettirmek için çokça uğraşacağını söylüyor aklınızdaki kişi. Ortak enerjide. Ama sizin de zaten onu arzuladığınız aslında bu şekilde gelsin, net gelsin dediğiniz durumu var kişinin. Evet, bazı yaraları saracağından bahsetmişti. Bu zorlu süreci geçireceğini, bitireceğini söylüyor olası gelecekte. Duygularının farkında değildim. Evet ama artık farkındayım. Bunun için mücadele edeceğim diyor kişi size. Hatta burada şöyle söyleyeyim ben size, eşek metaforu verdi. Duyguların farkında olmayan, her işi düşünmeden atılan, kıt anlayışta olan, fark edemeyen biriydim. Evet ama artık farkındayım dedi. Özellikle tamahkar, menfaat peşinde koşan, kurnazlık yapan, kandıran bir enerjiydi bu sizi diyor. Aklınızdaki kişi yine, ama daha sonra her şey dağılacak. Çünkü ikinizin arasındaki bağlılığınız aslında her anlamda birbirinize uygunluğunuzdan bahsedeyim daha doğrusu. Ve buradaki kafadaki bazı sisleri açacak olası gelecekte dedi. Peki şurada bir kart vardı. Bunu sona ayırdım. Bu kart neydi? Bu kart ölüm kartıydı arkadaşlar. Bakın ölüm bize her zaman, ölüm kartı gerçek bir ölümü anlatmaz, değişim dönüşümü anlatır ve yeniden doğuşu anlatır. Çok sevdiğim bir karttır benim bakın. Evet, olası gelecekte her şey size yaptığı kurnazlıklardan, tilkiliklerden, ayrıca sizin kalbinizi kırma durumundan vesairelerin değişip dönüşeceğini söylüyor aslında kartlar bize. Olası gelecekte zirvenin gücü, her şey değişecek, dönüşecek dedi arkadaşlar ve güç sizde dedi. Muhteşem bir açılım oldu gerçekten. Kartlar da birbirini çok güzel destekledi. Şunu özellikle söyleyelim. Mevcut durumdan evet evrilmeyi, değişmeyi anlatıyor kartlar.
Bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuzun uyumlanacağını söylüyorum fakat özellikle şunu belirteyim. Kolektif bir okumadır, bireysel bir okuma değil arkadaşlar. En azından bir kereye dahil, bir kere de olsa ilişkinizle alakalı mutlaka bir bireysel danışmanlık almalısınız ki ondan sonra bu kartlar sizi devamında okuyor mu okumuyor mu çok daha iyi bilebilirsiniz. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan fark etmez. Kiminle enerjiniz uyumlanıyorsa, ama bireysel danışmanlık ücretli, onu da özellikle söylemiş olayım size. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlar hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.